Yeni bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Bu videoda Wing Chun'da nasıl birisi knockout edilir, bununla ilgili size bilgiler paylaşmaya ve teknik göstermeye çalışacağız. Bazı videolarımız konuşma üzerine, daha hani terimlerin anlatımı üzerine, bazı videolarımız da teknik üzerine devam ediyor. Bu video teknik videolardan bir tanesi olacak. İyi seyirler, iyi çalışmalar. Biz daha önceki videolarımızda hep bize atak yapan birine karşı cevap verirken hep yumruk ve zincir yumruk şeklinde teknikler kullandık. Bu videoda Wing Chun'un biraz daha ileriki seviyelerinde var olan kesme vuruş denilen elin bu keskin kısmıyla yapılan vuruşlar üzerine bir şeyler göstermeye çalışacağız. Örneğin daha önce guard aldığımızda bir sağ direk geldiğinde buradan bir paksa, buradan da bir yumruk şeklinde, daha sonra arkasına zincir yumrukla devam eden bir teknik serisi göstermiştik. Bunu atak geldiğinde bu şekilde elimizin keskin yarıyla lan sağ dediğimiz bir teknik var bizde. Ya da başka isimlerle de adlandırılabiliyor. Boyun kısmına, kulak arkasına ya da denk gelirse boynun soluk borusu ya da atar damarların etrafına vurulan bir teknik. Tekrar yapacak olursak atak geldi. Bu şekilde bir vuruş yapıyorum ve bundan sonra elimin şurada olan bu açıklıktan görüyorsunuzdur, yakından da yaparız. Bunu geriye çekerken aynı şekilde buradan da rakibin gırtlağının hem dışına hem içine, daha sonra yumrukla da devam edebiliriz. Bir vuruş yapabiliyoruz. Bu normalde atak geldiğinde çok hızlı cereyan eder. Yani vurduğunuzda şu şekilde ileriye doğru sanki zincir yumruk gibi ama biraz daha dirsekler dışarıda bir vuruştur ve rakibin boğaz bölgesine vurulur. Daha önce bir video anlatmıştık. Rakibin işte hassas noktaları adında bu vurduğumuz yer hassas noktalardan bir tanesi. Yine atak geldiğinde bu sefer buradan değil de sağ elde yine gelirse buradan aldığımda yine aynı şeyi buradan da kolunuzun bu kemikli kısmıyla da yapabilirsiniz ya da elinizle de vurabilirsiniz. Sonra bu devam edebilir. Yani hep boğaza yumruk ya da çekiç yumruk şeklinde değil de açık bir şekilde vurup rakibin boğaz bölgesine atak yapabilirsiniz. Bunu yaptığınızda iki türlü etkisi olur. Bir tanesi soluk borusuna gelirse ezilme ihtimali, nefes alamama ve ciddi şekilde hayatının son bulma ihtimali var. İkincisi atar damarların üzerine gelirse ani bir bayılmayla kendisini rakip yerde bulabilir. Çok zarar verici bir tekniktir. Hani burada knockout tekniği diye anlatırken aslında bunu sadece örneğin işte bir kadının kendisini, hayatını koruması gereken bir anda kullanabileceği bir teknik olabilir. Ya da işte çok büyük hayati bir tehlike altındaysanız kullanmayı tercih edebilirsiniz. Ama normal bir kavgada böyle bir şeyin yapılmasını tavsiye etmiyoruz arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi sonu ölümle ya da sakatlıkla sonuçlanabilir. Hani bir yumruk atarsınız, Mehmet birazdan yumrukla nasıl nakavt edilir anlatacak. Yumruk atarsınız, adamın atıyorum çene kemiği kırılır, bir şey olur. Hani ameliyatla şunla bununla belki eskisi gibi olmasa da en azından tedavi şansı var. Ama soluk borusunun ezilmesi ya da atar damarlarda bir sıkıntı oluştuğunda karşı taraf ciddi şekilde dediğim gibi hasar alabilir. O yüzden kullanmamanızı tavsiye ediyorum. Sadece çok özel anlarda kullanabilirsiniz. Zaten Wing Chun'da bu teknik ileri düzey bir tekniktir. Yani ilk başlayan öğrenciye zincir yumruk, işte direkt kroşe, aparkat şeklindeki yumruklar anlatılır.
Eğitmenlik düzeyinde de bu tarz tekniklerle artık yumruk atmayı bırakır. Hani daha bitirici vuruşlar yapmaya çalışırız. Bu da onlardan bir tanesi.
Her branşta olduğu gibi bizim branşta da yumruklar kullanılır arkadaşlar. Direkt kullanılır, aparkat kullanılır, kroşe kullanılır. Bununla da kişiyi bayıltabilirsiniz. Nasıl bayıltabilirsiniz? İlle birinin de bir şekilde Sinan'ın anlattığı için de geçerli. Yumruk atmasına falan gerek yoktur. Burada bir ikili itiş kakış da vardır. Burada da yapabilirsiniz. Adam size saldırıyordur. Hani burada da yapabilirsiniz. Şimdi herkes diyor işte ben adamın çenesine yumruk atınca bu bayıltılır mı? Yani şöyle, eğer vurduğunuz vuruş şiddetini siz muazzam bir şekilde ayarlayabiliyorsanız bayıltır. Ama vurduğunuz yumruk bu kadar bir etkiye sahip. Bu hiç kimseyi bayıltmaz. Hani en iyi teknikle de bu şekilde bu şiddette vurursanız bayıltmaz. Ama diyelim bunu şu şekilde suratına vurursanız o zaman bayılma gerçekleşir. Tabii zincir yumruk videosu var arkadaşlar. Sinan iyiye eklesin.
İnşallah bulursan.
Oradan zincir yumruğu inceleyebilirsiniz. Bizim attığımız direkt aslında zincir yumruğun şu parçası. Sonra devam edebiliriz. Kişiyi bayıltır mı? Çenesine vurursanız bayıltır. Hatta şöyle, işinizin ehliyseniz bunu karaciğere vurursanız da kişiyi bayıltabilirsiniz. Hatta yani altına bile işletebilirsiniz. Hatta yani ille burada zincir yumruk atmanıza ya da direkt atmanıza gerek yok. Burada bir kroşeyle de kişiye giriş yapabilirsiniz. Ya da bana bir kroşe gelir. Aynı kroşeyi ben de ona vurabilirim. Hani Wing Chun ille böyle sürekli şu dar alanda hareket eden bir branş değil. Yani bizim çalıştığımız Evto da şöyle arkadaşlar. Olabilirse elinizin dışıyla da kişiyi bayıltabilirsiniz. Burada sağlam bir şekilde, mikrofon nerede tam olarak? Yani atak yaptığını düşünün. Bunu surata değil de vücuda bu şekilde vurursanız kişi zaten bayılmaya geçin hastanelik olacak kıvama gelir. Ama bu branşı uzun süre çalışmanız gerekiyor. Vurduğunuz ataklara hakim olabilmeniz gerekiyor. Birini de amaç bayıltmak olmaması gerekiyor. Bu branşta ustalaşmaya çalışın. Zaten bir yerden sonra ister istemez birine vurduğunuzda o <laughs> bayılacak hale gelir. Ama siz teknikleri yapabilir halde olmanız gerekiyor. Yine İlle yumruk olmasına gerek yok. Atak yaptı bana. Burada aparkatla da bunu yapabilirsiniz. İşin garip tarafı, Sinan'ın acı eşik değerini ya da buradaki kişinin acı eşik değerini ben yukarı zorladığımda acıyla yine bayılır. Nasıl acıyla bayılır? O ne demek? Adam atak yaptı. Ben buradan yakaladım. Sağlam bir vuruş yaptım burada. Hani canını yaktım. Acı eşik değeri yükseleceği için dayanıklı da biri değilse yine bayılır. Başka ne yapabiliriz? Adam burada, ben bir tane vurdum, çektim. Bir tane dizi sağlam bir şekilde yasladım, yine bayılır. Ama karşıdaki kişinin ve sizin vuruşunuz bunu belirler. Yani ben hiç darbe yememiş birisiyimdir. Sinan bana vurur. Ben burada hiç acı hani almamışımdır.
Aa! <laughs> Diye.
Bayılabilirim o acıyla. Ki bunun örneklerini görebilirsiniz. Yine hani bir tokata bayılan insanlar vardır. Bir tokat yer bayılır ama bazen de şöyle bir insana denk gelebilirsiniz. Burada sağlam bir kroşe vurduğunuzu düşünürsünüz. Adam kafayı böyle geri size çevirir. Niye? Sağlam bir branş çalışıyordur. İyi dayan da yemiştir. Hani müsabakalarda ya da oradaki yaptığı sparinglerde.
Önemli olan sizin yeterliliğiniz, artı karşınıza denk gelen kişi bunu belirler. Kendinizi yükseltirseniz de bir insanın anatomik şartları bellidir. Etten kemikten oluşmadır. Her türlü iyi bir teknik birini bayıltır.
Videonun başında kesme vuruşlardan bahsetmiştim. Bunlar sadece bu şekilde değil. Elim bu tarafıyla da, yani Mehmet şöyle durursa, örneğin buradan, buradan, bu elimle buradan, tekrar buradan, bu yukarıdan aşağıda gidebilir. Aşağıdan yukarı da gidebilir. Yani kolun şöyle yukarıdan aşağıya, aşağıdan yukarıya girebildiği her açıda, tersini de düşünün. Vuruş yapabilirsiniz. Ve dediğimiz gibi rakibin acı eşiği de çok yüksek olursa olsun buraya normal şartlarda neredeyse hiçbir sporcu, hani bu bir çok iyi bir boksör de olsa boğaz kısmına darbe almadığı için buradaki zaten işte koruyan herhangi bir doku da olmadığı için vurduğunuzda ciddi hasar alabilir. O yüzden tekrar uyarıyorum. Çok ciddi, çok zor durumdaysanız aklınızın bir köşesinde olsun. Ama normal herhangi bir işte ufak bir tartışmada böyle şeyler kullanmamanızı tavsiye ederiz. Ama Wing Chun içerisinde bir hani kendini savunma sistemi olduğu için acımasız teknikler de mevcuttur. Sadece yumruktan ibaret sanmayın diye bu videoyu bu şekilde anlatmış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.